Sadece basın değil, herkesin kavli, herkesin istikameti doğruluğa bağlıdır. Türklerin yurdunda yalan, Türklerin yurdunda iftira, Türklerin yurdunda goy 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 goyculuk, Türklerin yurdunda güce ram olmak, Türklerin yanında, Türklerin yurdunda efendim zalimle, zulümle sessiz kalarak, seyirci kalarak, zulme sessizliğini kendisi için kazanç kapısı umarak yaşamak yoktur. Dolayısıyla basın belki bizim memleketimizin en görünen tarafıyla hakkın, hakikatin sözcüsü olmalıdır. Size sosyal mecra yayıncılığı bu tecrübe ettiğimiz yeni sistemde çok kıymetli hale geldi. Çünkü Türkiye'de iktidarı, iktidar imkanlarını kullanırken kendi sesini, sözünü söylemeyi, söyletmeyi heves haline getirmiş bir irade var. O yüzden sosyal mecra memleket derdi olanların hiçbir baskı altında kalmadan sözlerini ifade edebilme imkanını bulabildikleri bir yerdir. Ben yayın herhalde hayatınız yeni. Size memleket hizmeti diliyorum doğrulukla. Size hakkın, hakikatin sözcüsü olmayı diliyorum. Türkler vicdanlarında hakkın sesini dillendirebildikleri zaman huzur bulabilirler. Bizim memleketimizin parolası, ayağa kalkma parolası doğruluktur. Türk yurdunda basın bir şey söylüyorsa, Türkler bir şey söylüyorsa o mutlaka doğrudur gibi bir şöhrete ihtiyacı vardır. Efendim yalan söylemezler, efendim iftira atmazlar, efendim algı oluşturmazlar. Sadece hakkı ve hakikati konuşurlar. Bu bizim belki sizin meslek olarak parolanız, bizim de şahsiyet olarak mesuliyetimizdir. Biz siyasette size söylediklerimizi yapacağız. Siz de bu hassasiyetlerle topluma mihmandarlık yapacaksınız. Bir gözünüz bizim üzerimizde olacak. Biz eğrilirsek bizi doğrultacaksınız. Bir gözünüz sözünüzle birlikte milletin dikkatlerini bizim üzerimize odaklayacak. Sizin bizi denetleme imkanınız doğrulukla, mücadele etmekle ancak imkan olarak sizin elinizde olacak. Dolayısıyla size hakkın yanında, haklının yanında bir yayın hayatı dileriz. Sakın ola ki sözünüzü güçlüden yana, sakın ola ki sözünüzü zenginden yana, kuvvetliden, kudretliden yana yapmayasınız. Sözünüz kim olursa olsun iktidarda hakkın yanında olsun. Haklının yanında yer almak şanınız olsun. Güzel günler dileriz size. Biz memleketi, biz memleketi şöyle hayal ediyoruz inşallah.
Başkanımı bir kucaklayayım ondan sonra.
Bu memleketimizin içerisinde basının e, söylerken yutkunmadan söyleyebildiği.
Telefonun aldın mı? O yüzden EKŞİ ELMA'yız.
Evet, yani belki dost acı, dost acı söylerden kinaya bir şey sizinki anladığım kadarıyla.
Karılar ayırmışlar, erkekler ayırmışlar.
Hem dost olun, hakikati söyleyin, hakikat de olsa acı olsun, razı olalım. Doğruluğu Mehmet Akif'in dediği gibi öyle takır tukur söylemek lazım, odun gibi söylemek lazım. Hakkın sözü öyledir, öyle olması lazım. İnşallah umduğunuzdan fazlasını bulursunuz. Biz de umduklarımızla mücadele edeceğiz. Çok inşallah memleketi şu anda şöyle bir imtihandan geçiyoruz, bilinsin. Böyle güzel sözlerin arasında israf etmeyelim hakikati. Bilinsin diye söylüyorum vesilenizle. Türkiye'de tecrübe ettiğimiz bir sistem var.
Milletimizin şahsiyetine birazcık hasar veriyor bu. Güçlü olduğu için her şeyi yapma hakkını kendinde gören bir siyasi irade var. Bu insanların gezilerimizde görüyoruz. Ne görüyoruz? Endişe, korku. Söylersem hakikati acaba başıma bir şey gelir mi vehmi? Acaba ben doğruyu söylersem yarın mülakatta elenir miyim endişesi? Acaba ben bugün gördüğüm yanlışları söylersem siyasi irade benim imkanlarıma musallat olur mu korkusu falan. Şimdi böyle zamanlarda sizin yaptığınız iş şöyle kıymetlidir. Güçlüye güçlü olduğu için eyvallah etmek kötü ahlaktandır. Zengine zengin olduğu için ram olmak kerih görülmüştür İslam ahlakında. Dolayısıyla en güçlü Allah. En zengin de odur. Biz de onun kullarıyız. Güçlü ve zengin olduğu için birinden korkulacaksa sadece Allah'tan korkulur. Birinden umulacaksa sadece Allah'tan umulur. Kullarından uman zillete düşer. O yüzden size güçlüye güçlü olduğu için eyvallah etmemek, zengine zengin olduğu için itibar etmemek düşer. Size hakka ve hakikate itibar etmek, hakkı ve hakikati tutmak ve yükseltmek düşer. Muvaffakiyet dilerim. Çetin bir iştir. Mayanın bozulduğu zamanlarda güçlüden yana değil de haklıdan yana olmak bedelli bir iştir. Zahmetli bir iştir ama çok kıymetli bir iştir. Yani Allah Resulü'nün nasihatıdır o, biliyorsunuz. Allah'ın en sevdiği cihat, haksızlık yapan sultana haksız olduğunu söylemektir. Dolayısıyla bu yaptığınız iş kıymetlidir.
Biz de aynı yaştayız. Ben sizin önerinizi, uyarılarınızı önce kalbime aldım, sonra başıma
Evet. Aa, estağfurullah. Başınızda var olun. Kalbinizde var olun.
Vekilim bir fotoğraf çekelim. Ee, gerçekten mesai iftiharımızsınız.
İnşallah güzel günler görürüz hep birlikte.
İnşallah böyle yani hiçbirimiz bozulmadan e, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni yaşatabilir.
Başladığımız gibi bitiririz inşallah.
İnşallah.
Ama Amasya'da Amasya'da duanın kavli daha kuvvetlidir. Niye? Çünkü Amasya duasını iradesiyle birleştirmişlerin yurdudur burası. Kurucu iradesi. Hem evliyalar, hem şehzade şehri, hem de devlet kuruluşunun iradesinin çıktığı yerdir burası. Yeniden devletimize, yeniden milletimize can suyu olacağız diye koşturuyoruz. Hakikatle çok kıymetli bir iştir. Burada ettiğimiz dua fiili bir duadır. Çünkü Amasya'da ettiğiniz mi duayı bu şu demektir. Bunlar cenk edecekler demektir. O yüzden biz cenk edeceğiz. İnşallah. Eyvallah.
Rabbim hepimizin yolunu açık etsin.
Eyvallah. Var olun.
Çok teşekkür ediyorum.
Var olun. Eyvallah. Allah razı olsun.